Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki çeşit iki çeşit asansör göstereceğim. Birincisi bununla ve böyle yapılan bir tane asansör. Bakın şimdi. Bunu böyle koyuyoruz. Şunu ben şöyle koyacağım ki köylü koyacağım buraya. Köylü şimdi atlayıp kaçar maçar. Şimdi burayı köylü koyduk. Köylü gir gir. Bunu kırdığımız anda kumla birlikte köylü düşecektir. Ama kum köylünün üstüne düştü. Eğer denk getirebilirseniz kumla köylü beraber düşer. Asansör gibi olur. Bunu mesela arkadaşlarınızla birlikte oynarken yapabilirsiniz. Diğeri en sevdiğim şey asansörler, asansör. Böyle üç tane koy, koyduk diyelim. Zaten koyduk. Böyle koyuyoruz. Böyle her tarafını kaplayıp buraya tren koyuyoruz. Bir şekilde. Olmadı. Bekleyin. Bekleyin. Ha şey. Bir de böyle merdiven alıyorsunuz ama merdivene çıkmayacaksınız. Böyle tam geldiğiniz anda Ride'ye basacaksınız. Sizi böyle buraya götürecek. Bir denk getirebilsem. Bir bekleyin arkadaşlar. İnşallah denk getirebilirim de. Heh, böyle olur işte. Şu yatak yerine de şunu alalım bir. Şunu şöyle koyalım. Şu tren altındaki rayı nasıl kaldıracağız ki? Kaldırmak istiyorum mu? Ya üf, beni ta buraya götürdü. Bir ben bir şeye bakıyorum. Heh, anladım. Mesela bunu böyle koyduk ya. Oraya hemen yetişmek istiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Asansörle çıkmış gibi. Işınlanıyorsunuz daha doğrusu. Mesela bu ta burada ya. İnşallah işe yarar. Bakın bizi götürdü. Kafayı yedi, kazmaya başlıyor. Bir tane daha yapalım şimdi. Olmadı ya.
Bakın. Bir de ben bir şeyi köylü üzerinde denemek istiyorum. Çok merak ettim. Gerçekten. Köylüyü bir şuna bindireceğim ama. Üf koy ya. Köylü bin hadi. Benim için bin. Ana bindi. Heh. Bindiyse iyi. Şimdi ya bir düşme köylü. Benim için lütfen düşme. Bu köylü aşağı indireceğiz. Bakın asansör gibi köylü aşağı indi. Bir de bunu şuna deneyelim. Böyle güzel asansörler yapabilirsiniz. Ya bir bin ya, tren düşürme Allah rızası için köylü amca. Bu trende bir şu yana doğru uçtu köylü. Uçtu. Köylü git, sen git. Sen akıllı köylüsün değil mi? Git. Bin hadi bin. Bin, ben mi bindireyim seni? Bin hadi. Ya bin oğlum o. Ben şu an bu köylü çok sinir ediyor. Özür dilerim arkadaşlar. Köylü sen özür dile. Sen bilmiyorsun tabii tabii. Gir hadi ya. Heh girdi. Çok şükür. Çok mutluyum şu an köylü girdi. Mesela şu alttakini kırdık. Köylü nerede kaldı? Havada kalmış. Neden acaba? Ya da şöyle de olabilir. Bakın köylü asansör gibi aşağı iniyor. Ne güzel işte. Görüşürüz. Şu köylü de beni sinir etti. Görüşürüz.